Osiris diye birisi var. Bu Osiris Atlantis'in yeni dininin kurucusu olarak da söyleniyor. Ama bana göre dünyanın dışındaki başka bir yıldız sisteminin hakimi, kralı. Neresi o? İşte Hazreti İsa'nın şeyini de temsil eden Orion'un kemeri dediğimiz Orion takımı yıldızın. Bunun da amcası var. Kardeşi var pardon, abisi Seth. Bundan savaşıyorlar burayı ele geçirmek için. Bunlar savaşırken bu Osiris'i öldürüyor, paramparça ediyor. Bu Nil'le bağlantılı, Nil'e attı diyor. Aslında Nil o Samanyolu'na da attı hmm. manasında. Çünkü Nil Samanyolu'nu te- temsil ediyor. Osiris'in karısı boş durmuyor. Kocasının parçalarını topluyor. Şu anda o dönemi yaşıyoruz. Oradan da Horus'u doğuruyor, babasız. Horus tek gözlü. Şimdi bu bütün bu sistem buraya bağlanıyor. Yani bunların yaptığı şey şu aslında, diyor ki biz parçaları topluyoruz. Burada İsrailoğullarını işin içine katmaları, İsrailoğulları, Bünyaminoğulları kanadıyla bu boğa kültüne özeniyorlar ve buraya bağlamak istiyorlar kendilerini. Ve onlara şöyle söyleniyor. İsrailoğulları dünyaya dağıldı. Aslında biz şu anda toplama dönemindeyiz. İsis dönemindeyiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Sisi'nin tersi.
Evet evet.
Sisi'nin tersi İsis. O da oradan bulmuş yolunu.
Bir de
O da oradan <laughs> gidiyor.
<laughs> Ben de adım adım istiyor.
bir de bir şey söyleyeceğim. E, tören boyunca sadece mavi ışık kullanılıyor.
<laughs>
E, ve de e, hem hem o hem e, mavi ve yirmi iki sayısı Sirius'un simgesidir.
Mavi kan. Evet.
Şimdi Isis ve Sirius da zaten e, birbirine alakalıdır.
Ha, yirmi iki oradan buluyorsun sen.
Hani şeyde e, Türk destanlarına da baktığımızda mavi ışık destanlarda vardır. Mesela Oğuzhan destanında bir mavi ışıkla Oğuzhan'ın eşi gelir. Ya da bir mavi ışıkla bir kadın hamile kalır gibi. Hani mavi ışığın da orada kullanılması artık bir şeyin başlaması ve bir şeyin orada, evet, her şey var.
Bütün semboller var. Bütün hepsini vermiş.
Ve orada bir anahtar teslim gibi.
Yani bak bu işte bu Horus. Horus'u üretme dönemi şu anda. Yani üretme değil, toplayacaklar önce.
Evet.
Topladıktan sonra Horus'u, Horus dediğin şey Deccal işte, onu üretiyorlar. Olağanüstü bir insan.
Deccal papaya.
Horus babasının yerine geçiyor. Mısır'daki bütün ritüeller firavunlarda önce Osiris ölüyor, Horus oğlu yerine geçiyor. Geçtikten sonra yapılıyor bir tören. Ondan sonra o da ona yeni Osiris unvanını veriyorlar. Osiris kral demek, yönetici. Yani Osiris olabilmesi için Horus'un tekrar Osiris olunca ne yapacak? Gidecek gene Set'le savaşacak, onu yenmeye çalışacak. Çünkü oğlu Horus gidiyor Set'le savaşıyor. Bu savaş sırasında zaten tek gözünü kaybediyor. Peki o ne yapıyor Set'e? Set'in e, üreme sistemini bozuyor. Şimdi bugün bunların yaptığı şey aslında bütün ilaçları, şunlara bunlara işte aşılarda olacak, şu olacak. Halbuki gıdalarda var. İnsanları kısırlaştırmak. Yani
Zaten Kur'an ayetinde de var ya, onlar ekinleri ve
İnsanın
ha yani burada bu sistemler bak hep sembolik takip ediliyor.
nesilleri bozuyorlar. Benim anlamadığım şu, yani hayretle gördüğüm şey şu. Şimdi biz bu programları yaptığımızda hani şey eleştirisi var ya, ya bırakın bu işleri, sene olmuş iki bin yirmi bir bilmem ne, üçgen mi diyorsun, piramit mi diyorsun bilmem ne. Bunları anlatıyorsun, işte bilinçlendirmeye nacizane çalışıyoruz. Adam dünyayı şu an yönetmeye talip olan o e, yapı diyeceğim, şeytani dersin, altına istediğin gibi doldurabilirsin hocam. Bunlarla yatıp bunlarla kalkıyorlar.
Onunla kalkıyorlar tabii.
Biz bunları anlatınca ya bırak Allah aşkına, bırak işte TikTok'ta video çeken bir kafa da var. Hani onları da hani yere geliyor eleştiriyoruz falan ama onu o hale getiren de bu yapı.
Tamam ya.
O gençleri o hale getiren sapkınlıklarıyla işte e, tamamen böyle bir e, şey oldu, hani bilinçsiz, bir şeye yorum yapamayan, araştırmayan bir et yığını haline getirdiler insanoğlunu. Bu tarafında baktığında senin eleştirdiğin o sembolmüş, işaretmiş, bunlar ne yapıyorlar, dalga mı geçiyorsunuz, ne içiyor bunlar diyenler, öbür tarafta bütün bu sistemi kurmaya çalışanların sabah akşam uğraştığı semboller.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şöyle bir şey de olabilir mi?
İşte hala yapıyorlar.
Mesela şimdi ahit sandığıyla beraber müzeden çıktılar. Şimdi burada görsellerde araçlar işte ahit sandığı modelinde.
Hı hı.
E, burada kim var burada?
Ha, onu sembolize ediyordu değil mi?
Moşe var.
Ait sandım.
Hazreti Musa da var orada. Demek ki e, bu, burada da bu dönemde
Onu da katmışlar işin içine.
O da bize ait mi diyor acaba hani orada?
de e, hayır aslında.
Yok, İsrailoğullarını orada öykünme yaptırıyor.
He.
Yani bu sizin şeyiniz.
Bir de şöyle bir şey var. Nasıl ki e, Papa şu an gitti Irak'a, ki orası Mesih'in de geleceği ve e, toplanacağı bir yer. E, şu an Mısır'dan çıkışla beraber e, Hazreti Musa da yanlarındaymış gibi bir Mesih, bir Mehdi haberini mi veriyorlar aslında, bir işaretim. Çünkü mavi ışığa baktığımızda evet,
Ya orada iç içe yapmışlar. Reklam olduğu için bu. Birçok ögeyi kullanmış ama bunun özünü görmek lazım.
yani mavi ışık yerde tanrısallaşmanın maddeleşmesi ya, o yüzden bir işaret olabilir bu Papa ya da şeylerle beraber.
Bak ben sözünü bitir, devam edeyim.
Papaya son vaktimiz kalacak.
Şimdi bu e, konuşabilir miyim?
Kısa bir de olsa gireceğiz son bölüm.
Müsaade ediyor musun? Bak bu Osiris Set olayı çok önemli. Şimdi Osiris Set kendi kardeşiyle kavga ediyor. Bunlar neden kavga ediyor? Bunlar babaları kral öldükten sonra, yani Orion takım yıldızını ele geçirme savaşı bu aslında. Ee, Muratçım. Şimdi bu Osiris'le Set'in kavgasının sebebi şu. Set'in annesi başka. Yılancı takım yıldızı dediğimiz Drakula veya Dragon takım yıldızından olduğu söyleniyor annesi. Esas bunların babaları olan kralın hanımı, bir hanımı. Bundan doğan büyük oğlan Set. Bütün dünya mitolojisine bak, büyük olan küçük olan kavgası vardır zaten. Bu Osiris de küçük oğlan. Bunun da annesi başka bir yerden, Kuğu takım yıldızından. Şimdi burada savaş aslında bu Orion takım yıldızını ele geçirmek savaşı olsun. Dünyadaki e, olayı ele geçirmek, onun yansıması zaten bu. Burada bir tanesi başka bir tür, ırk diyelim veya tür ırk demeyelim de tür diyelim, bir tanesi başka. O zaman Kuğu takım yıldızında kimdi? E, Dragon'daki kimdi? Geliyoruz. İblis, Adem, Rab bütün bu anlatılanların tam ortasına düşüyor. Yani burada bir insan oğlu dünyaya gönderilmesi karar verildiği zaman bu küçük kardeş mi büyük kardeş mi buna bakacağız. Burada büyük kardeş itiraz ediyor. Bu da iblis. Daha önceden bir tür olan büyük kardeş ben varım diyor. Ne gerek var başka bir türe? Şimdi bunu böyle sembolleştirilmiş galaktik bir savaş gibi böyle bir ritüel haline gelmiş. Büyük kardeş itiraz edince onun itirazı pek önemsenmiyor. Fakat ondan sonra eyleme geçiyor. Bu küçük kardeş üzerinde bir eylem yapıyor. Bunun yanından yan bir melez dal oluşturuyor. Madem diyor küçük kardeş buraya gelecek, işte o büyük kardeş oldu. Onun yan melez dalı da benden daha fazla genleri var. Ben de küçük kardeşim. İsterseniz büyük kardeş olurum, isterseniz küçük kardeş olurum. Hangisini başa getirirseniz ben geleceğim demek istiyor. Bu deccalı sistem böyle gider. Şimdi insanoğlu büyük kardeş olduktan sonra onun yan dalı yine o da iblise öykünerek gittiği için bu sistemde büyük kardeş küçük kardeş kavgasının bu Osiris Set ve Isis tekrar Horus'u üretme, bütün bu olay galaktikte başka bir yerde de yok Atlantis'te de bir mücadelenin dünyada bugün günümüze yansımış halini görüyoruz. Buradaki olay şudur. Bunların dünya görüşleri, kainat görüşleri farklı. Bir tanesi diyor ki kainatın kendisi Tanrı, işte geldik nereye geldik? Deizm, ateizm, oraya geldik. Hı hı. Öbürü de diyor ki bir yaratıcı var, sistemi boş bırakmamıştır. Yani bu ne demek? Kuğu takım yıldızı bu şekilde söylüyor. Dragon diyor ki hayır, ben kainata başka yorum yaparım, başka kurallar geçerli. Size o kuralları kendiniz uydurdunuz, bir tanrı diye bir şey uydurdunuz diye böyle bir savaş var. Ve biz bugün bunun altyapısı, bugün de dinlerin bozulması hepsi buradan gelen bu tek tanrılı sistemin bozulmadan bu sistemin yerine gelemeyeceğidir. Bütün bu ritüeller onu anlatıyor. Burada da Sisi de çıkmış, ismi de benziyor. Ben diyor sizin adamınızım kardeşim, bana para gönderin. Bak Mısır'da bunun yeri. Ben burayı yapıyorum.
Biat edeceğim diyor aslında.
Biat ettim diyor zaten. Yani çok güzel, sizden iyi yaparım demek istiyor.
Hı.
Bütün sembolleri kullanıyor. Araya da kutsal sandığı da koymuş.
Zaten şey söylüyor, e, Mısır'ın kutsal ruhunu herkesin anlayacağını düşünüyorum diyor.
Yani. Ha.
Yani e, burada da bir konuşma
Tamam.
İşaret,
Olayı bitirmiş yani.
yapıyor zaten.
işareti verdi orada.
Evet, orada e, çünkü on, on sayısı bir de şuradan önemli değil mi? Şimdi e, Guidestone'lar var biliyorsunuz ve orada on emir var. Ve orada der ki merkezi hükümet ondan oluşacak der.
Hmm.
Belki de o ona da bir gönderme olabilir.
On Anunnakilerin şeyi zaten. Anunnakilerin e, ne, panteonundaki on tane tanrı.
Onu da şeye de bağlamak istiyorum. Şimdi
on tane şey var. E, Illuminati'nin on tane e, İmparatorlar Meclisi'ne girebilen kişi var. Yani onu da konuşuruz bak istersen. Orada da çok acayip bir şey oluyor.
Onunla ilgili mi?
on kişi, on grup, on aile.
on, yani o onu oraya gönderme de olma ihtimali var.
Peki şu, e, şimdi programın başından beri şu an belki de birçok e, izleyicimizin bildiği ya da belki birçoğunun da ilk defa duyduğu şeyler.
Anunnakilerden geliyor.
Sembol, işaret ama işin arka tarafında Mısır'ın, Firavunların, işte Isis'e, Set'te bir sürü işaret var diyoruz.
Hı. Her şey var.
Şimdi bunlar Sabah akşam biraz önce dediğim gibi bu algıyı vermeye, inançları doğrultusunda bunun savaşını vermeye, işte diğer insanlara bir şekilde köle ya da bizim kontrolümüzün altında olacak, dünyayı biz yöneteceğiz diye bu algıyı vermeye devam ediyorlar. Bu tarz programlarda ya da sizin gibi insanlar, araştırmacılar da anlatıyor. Biz ne yapmamız lazım? Bunu daha fazla bir kesime anlatabilmek. Bak gerçekte dünyada böyle bir durum var. Bunlar bunu yapıyorlar. Biz ne yapacağız? Nasıl ayağa kalkacağız? Nasıl bilinçleneceğiz diye. Çünkü bize şu geliyor hep. Ya anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, sonuç yok. Cevap yok. Ne yapacağız? Salgın için de aynı şey konuşuldu.
Ya burada şeye bakacaksın.
Korkutuyorsunuz, sonra gidiyorsunuz, <laughs> pilav yiyorsunuz.
Pilav yiyorsunuz.
Felsefesine bakacaksın, söylemine, bir de yaptığına.
Nasıl anlatılacak? Nasıl insanlar bunu bilinçlendireceğiz?
Şöyle anlatacaksın. Mesela diyor ki Fransız devrimini yaptım. Illuminati. Ben diyor komünizmi ben kurdum. Fransız devrimi ben yaptım. Neden yaptın? İşte eşitlik, özgürlük, kardeşlik, şu bu. Neyi yıktın sen? Krallıkları yıktın. Peki sen on tane imparatorlar meclisinde hep aileler gidiyor. Onların çocuklarından çocuk.
Hayır, şu anda da krallık var sende.
Ay, o zaten krallığı kurmuş. Yani anlatabildim mi? İmparatorlar meclisinde aileler oğuldan oğula geçiyor. Şimdi bu da bir hanedan. Sen hanedanları yıktım diyorsun ama kendi hanedanını kuruyorsun. Hiç söylediğinle yaptığın bir tutmuyor. Mesela buradan bakabilirsin.
Ya da İngiltere örneği.
Yani o şimdi bak, eğer bir şey babadan oğula hanedan varsa sen bu hanedanlıklar yıkılsın diye bu özgürlük bilmem ne diye milleti gaza getirip harekete geçirip devrimler yapıyorsun. Şu anda da ilerletmeye çalışıyorsun. Ama senin hanedanında öyle bir şey yok. İçine bir tek almış işte e, o aşıyla ilgili konuşma yapan kimdi o? E, çok milyarder Amerikalı. E, onu ya
Bill Gates mi?
Bill Gates.
Bill Gates'i almış mesela. O da çok zengin olduğu için, o da ona uygun hareket ettiği için onu da geçici almış. Bill Gates'in oğlunu almaz. Torununu almaz. Ama kendi oğlu torunu gelir. Hanedanlık ondan gidiyor. Yani bu da böyle. Sen şimdi burada yıkıyorum diyorsun. Kendin hanedan kurmuşsun. Mesela buna bakacaksın.
E, tam şey anlamında söylüyorum.
Tutarsızlığa bakacaksın.
Hani bilinçlendirme anlamında insanların bunları görmesi, böyle bir yapının olmasını anlamında hani ne yapılacak?
İşte bunu söylüyor.
Yani böyle programlar mı ya da daha fazla okumaya teşvik
Çok zor bence.
Ya amaçlarını ortaya
mi? Nasıl?
Ee, bir kere e,
koyacağız.
Yok bizim yani halk bizim tarafından baktığımızda halk bunu nasıl görecek, nasıl anlayacak?
Tutar, biz işte tutarsızlığı göstereceğiz.
bir kere şöyle bir şey var. Bu konulardan konuşma gibi bir şansınız e, yok.
Kabul etmiyor ki adam.
Olduğunda da zaten biraz önce dediğiniz gibi gene aynı taraf tarafından e, suçlanıyorsunuz, etiketleniyorsunuz. Zaten e, bu verilen bilgiler de aşağılanıyor. Aşağılanan bilgi delilik, aptallık olarak yorumlanıyor ama e, sınırlı ve şey.
Ya şey gibi de mecraların da sınırlı. Yani televizyonlarda belli konuşabiliyorsun. YouTube diyorsun ihtar geliyor, başka bir şey geliyor.
Tabii tabii. Ve de medyaya baktığımızda medya zaten
Oralarda da bir kesinti oluyorsun.
Ya üslupla her şey söylenir.
e,
Güzel bir üslup tutturursan söylersin.
ulaşmak zor. Bütün insanlığa ulaşmak zor.
Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Yıllardan beri söylüyoruz. Şimdi burada tutarsızlık nerede? İşte onun İmparatorlar Meclisi'nden söyledik. Ama bir dini konuda da tutarsızlık var. Şeytanla yani İblis Adem'in savaşındaki tutarsızlıkları anlatırsın. Kainatın e, kozmolojisi hakkında, hakkındaki yorumunu anlatırsın. Yani sen pagan sistem getiriyorsun da nedir kainatın yapısı kardeşim, bana anlat bakayım. Nasıl bir yer kainat? Sonsuz diyorsan olay bitmiştir. Tutarlı değil. İspat edemezsin.
Eğer kişi bunu merak ediyorsa, genelde bunu merak etmiyorlar ki.
Yani oradan gireceksin.
Yani genelde insanlar günlük yaşamlarında oldukları için e, tabii tabii yani
Meraklar da değişti değil mi? Yani ilgi alanı, merak. Ee, yine başa dönüyoruz medyanın
Ama bütün medya onda olduğu için o
med medyada
gücüyle.
yönlendiriyor. Yani dünya medyası onda.
evet.
O zaman medyanın baştan bir değişmesi mi lazım diyeceğiz?
Evet. Tabii tabii kesin.
Yo, değişmesine gerek yok. Sen yapabildiğini, herkes yapabildiğini yapacak. Bak biz bugün yaşıyoruz ya. Mehdi yüz sene sonra mı gelecek? Sen Mehdi'nin gelmesini bekleme kardeşim. Bugünden yapabileceğin bir şey varsa ona bir zemin hazırla. Müslümanlar şu anda tembellikten kurtulması lazım.
Şey gibi değil mi?
Ne
Kar,
Hep kurtarıcı
yapabilirsen.
karınca misali, e, Hazreti İbrahim dönemindeki o anlatılan karınca misali.
bekliyorlar çünkü. Hep bir kurtarıcı.
Ne yaparsan.
Sen mi söndüreceksin o kadarcık suyla?
Ha.
Hayır, e, safın belli olsun diyor.
Ne yapabilirsen onu yapacaksın. Ama Müslümanların çok yapması gereken iş var. Bunu kurumsallaştırması lazım. Mesela Allah'ın emirlerinden ne var? Zekat vereceksin. Bu zekatı nasıl kurumsallaştırırım ben? Nasıl yaygınlaştırırım?
Zaten o zekat verilebilse şu anda,
Buradan nasıl bir ekonomik sistem çıkar? Buna kafa yor, bul. Yani değil mi? Mesela faiz şey diyorsun, faizi kaldıralım edelim falan. Yani öyle bir...
zaten o layıkıyla o zekatlar verilebilse, o paranın karşılığı verilebilse şu an ne fakir kalır ne bir şey.
Hayır yani. Şimdi o zaman faizin olmadığı kredi sistemi bulman lazım. Yani faizin olmadığı, çünkü faiz olmadan kredi sistemi yürümüyor. Faiz olmadan bir kredilendirme sistemi, fonlandırma sistemi kurman lazım. Bunu kurumsal hale getirmen lazım ve bunun işlevsel olması lazım. Bunu kurduğun zaman öyle dini kaygılarla şununla bununla değil, ekonomik temeli olacak ve bunu koyduğun zaman o banka çalışacak. Ha onu gören bir Avrupalı banka diyecek ki bu daha güzel kar bırakıyor, ben de geçeyim. Öbürü ben de geçeyim. Yani doğal akacak sistem. Sen onu bir kurumsal bir şeyini bulman lazım. Yani anlatabildim mi? Kur'an-ı Kerim'de emir vermiş Allah. E, o orada kalıyor. Öyle bir şey yok. Bu, bunun kuralları olacak, kurumları olacak ve bu doğal akacak. Çünkü Allah diyor ki bu doğal sistem bu. Bunu yaparsan başarılı olursun. Öbür türlü sen paramı arttırıyorum derken paranı eritirsin. Yani faiz parayı eritir demek istiyor. O nasıl eritir ya? Ben fazladan alıyorum. Ama eritiyor, enflasyon çıkıyor. Şu oluyor, bu oluyor. Anlatabildim mi? Yani bunu yaydığın zaman, bunu herkes gönüllü yaptığı zaman oradan bu kar elde edebilecek, para kazanacak, ticareti arttıracak bir şey olması lazım. Veya başka yönden. Yani ne varsa bul, Allah'ın emirlerinden çıkart. E şimdi böyle oturuyoruz biz. Yani kim yapacak? E Mehdi gelecek yapacak. Ya Mehdi'ye kadar sen altyapısı yapman lazım zaten. Altyapısını yaparsan şu anda ne yapıyorsan bir tane buradan buraya tüy mü koydun? Tamam, o senin karın. Oldun Mehdi'nin askeri oldun. Zaten olayı bitirdin yani. Anlatabildim mi? E bir şey söylemeye çalışıyorum ben şimdi burada söyleyebildiğimiz kadar. Onu da üç kişi mi anlamış? Tamam, ben üç kişiye anlatmışımdır. Beş kişi de bana karşı çıkar, on kişi, yüz kişi de karşı çıkar. Hiç belli olmaz. İşine gelmez, karşı çıkar. Fark etmez, ben üç kişiye anlattım şu anda. Anlayanlar anladı. O üç kişinin çoluğu, çocuğu, torunu üç yüz bin kişi olur, üç milyon kişi olur. Böyle olur bu işler.
Evet.